Merhabalar. 28 Şubat Pazar günü Akademi Ödülleri 88. kez dağıtıldı. Ve hemen hemen herkesin yıllardır beklediği, arzuladığı, hayalini kurduğu o tarihi an gerçekleşti. Leonardo DiCaprio sonunda Oscar heykelciğine kavuştu. Yani açıkçası ben almasını istemiyordum. Sürünsün. Yani şahsen Leonardo'nun almamasıyla ben çok eğleniyordum. Onun hayal kırıklığını izlemek çok eğlenceliydi. Günümü aydınlatıyordu. Tabii bunlar bir yana, Leonardo'nun gerçekten Oscar kazanmasına çok sevindim. Ve bugün Filmspektif'te Leonardo'ya ilk Oscar adaylığını getiren filmi anlatacağız. What's Eating Gilbert Grape? Gilbert'ın Hayalleri. Gilbert'ı ne yer? Neyi yer? O mu yemiş onu? Üzüm yer misin Gilbert? Bu şekilde de film anılabilir. Johnny Depp tarafından canlandırılan Gilbert Grape küçük bir kasabada yaşamını sürdürmektedir. Bir yandan otistik kardeşi ki kendisi Leonardo oluyor ve bir yandan da obez annesinin sorumluluğunu üstlenmiştir. Gilbert tüm bu zorlukların arasında hayatını yaşamaya çalışırken kasabaya gelen Becky Gilbert'ın aklını başından alır. Ki haksız da sayılmaz. Çünkü Becky Juliette Lewis tarafından canlandırılıyor. 1994 yapımı filmde günümüzün en başarılı oyuncularının gençlik hallerini izliyoruz. Lasse Hallström filmin yönetmen koltuğunda. Kıymeti çok bilinmeyen bu film her izleyenin ufak da olsa içine dokunuyor. Filmin dram yönü ağır basıyor. Bu sebeple göz pınarlarınızı doldurma ihtimali çok yüksek. Leonardo'nun yakışıklılığından çok oyunculuğunun ön planda olması Oscar adaylığını hak ettiriyor. O zamanlar gümbür gümbür geleceğinin sinyallerini vermiş. Açıkçası o yıllarda Leonardo'nun bu şekilde bir performans göstermesi çok şaşırtıcı. Adam çalıştı, çabaladı ve sonunda 2016 yılında Oscar sahibi oldu. Filmspektif'ten bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.